Şimdi sevgili dostlar, şeyi bitirdik. Burayı açtık tamamen. Burayı ekmek ve bira üretimi için bu şekilde ayarladık.
Ship under attack.
Ship under attack. Burası neresi abi? Oradan zaten yaklaşamaz buraya. Burada toplarım var. Anca öyle bir tane bir tane vurursun. Bu nereye kadar koruyor? Şuraya kadar. Buna sıkmadınız mı ya? Sıkmadılar da. Burası tamam abi. Buğday tarlaları, burasını hallettik. Ana binada fuara devam edeceğiz. Burada bir yıldız var. Bakalım.
A victim of my own satisfaction. I fear my plea shan't be heard above common tumult.
Pancho mu? Ya Pancho'yu ben sana nereden? Sen mühendis adamsın. Ne işin var senin Pancho'yla ya?
Then none shall temper this torment.
Ne yapayım şimdi sana Pancho? Daha öteki dünyadan bulacağım, getireceğim. Bakalım abi şimdi şuraya. Ne istiyor bizden? yüz elli, yüz elli, üç yüz, yüz yetmiş üç istiyor. Ee, şey pardon. sekiz yüz elli tane falan şey yapacağız. dokuz yüz, sekiz yüz elli dokuz yüz arası işçi yapacağız. Yapacağız. Sıkıntı yok. Öncelikle boş binalarımıza bakalım bir. E, boş gemilerimize bakalım bir. Şu gemiyi öbür dünyaya petrol batakhane koya bir gönder bakalım abi. Sen oraya bir git. Ondan sonra bize ne lazım? Çiftçi lazım. Çiftçi için şuraya bir adet market atalım. Yeter herhalde buraya. Buraya bir adet market atalım. Çiftçi konutu şey değil. Ha, dur. Tam istediğim gibi olmuyor benim. Tamam. Şöyle atalım bunları abi. Buraya koymayacağız. Ortadan bir yol. Tamamdır. Şimdi buralarda tabii şey olmuş. Bunları birazcık kaydıralım. Burayı silelim.
Alo alo.
Alo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi, yayındayım. Anno oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi valla, ne yapalım?
Yayına gel, Anno izle biraz.
Bakayım. Twitch mi YouTube mu?
YouTube. Şimdi sevgili dostlar, şurayı çiftçi konutu, ortaya ihtiyaçlarımızı koyacağız. Bayağı bir bastım ben buradan şimdi dalgayı.
Cream of the crop.
Bakalım ne kadar ihtiyaçlarımız değişecek. O da tabii ayrı bir soru. Bak bunlar da doldu. Balık doldu. Balık balık. Balık durumumuz nedir abi? Üretim. Balık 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 balık. on dokuza yirmi. İyi, kafa kafaya bitmez.
One final look.
Final look.
Oh, uh, impeccable timing, as always.
Bu ne ya? Her yerden eksi yiyoruz. Influence'ımı harcasam bunu acaba? Harcamayacağım influence'ımı. Eksi elli ne veriyor abi? Bir isyan olasılığı. Çokmuş abi eksi elli ya. Bunu değiştireyim ben. beş. Etkilemek, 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 etki. En az etkilemek hangisiyse ondan vereceğim. Etkilemek, etkilemek, etkilemek. En az galiba mevcut olan abi şey.
In journalism, one holds a mirror to life, amplifies the voiceless, pursues truth.
Şu. <laughs> Şunu vereyim. Bu ne veriyor? Mutluluk seviyesi.
In newspapers, you do what you're told.
Tüketim. Aa bak bu kötüymüş abi. Yok abi, influence yapmak istemiyorum. Harcamak istemiyorum. otuz beş istiyor abi. beş. Çok. Yayınla böyle. İnşallah başımıza kötü işler gelmez. Şimdi buradaki en sondaki binanın ulaşamadığı bir şey var mı? Varsa şuraya bir adet market atacağız. Şöyle atayım. Bu galiba markete ulaşmakta birazcık zorluk çekti. Tamam. Bunların sadece seviyesinin yükselmesini bekleyeceğiz abi. Çok ciddi bir yatırım yaptık yalnız şu anda. Ee, abi yanlış yaptık. Yapmadık. Tamam, onları arttıracağız. Dur. Bir anda heyecan yaptım abi. <laughs> Yanlış bina yaptığımı zannettim bir anda. Tamam, bunları yükselteceğiz. Çiftçi lazım değil bize bu arada. Worker lazım. İşçi lazım yani. Buradan şunları arttırabiliyorsam arttırayım. Çiftçiye çünkü yatırımımızı yaptık.
Burayı şöyle bir arttırdım. Kaç oldu? sekiz yüz yirmi beş. Good. Bir de bu yükselecek şimdi. Gel bakayım.
I'd never have put a halfpenny on it.
Bekleyelim abi biraz. Bekleyelim biraz. Biraz bekleyelim. Birazcık beklemekte fayda var. Buradan kaç K geliyor? Gelir altı K. on influence. altı K gelir. Gelirimiz yüz yirmi K ya. Almayacağım. Bu zaten puppet. Bu da puppet.
This city is a magnet for genius.
Bu neredeyse puppet olmuş. Neredeyse. Pazarlamacı. Dürbün. Dürbün ne işe yarıyor be?
Are you finally embracing a just cause?
Şimdi kaç olduk abi? sekiz yüz doksan dokuz. Yavaş yavaş.
Your harbor is under attack.
Your harbor is under attack. Mahvolursun bak. Buralara gelme. Mahvolur. Ben buralara ben top kurdum. Top. Bunlar gülle atıyor. Misket atmıyor misket. Bunlar top atıyor. Semih oyun oynayacağız mı?
Fark etmez.
Bu araba buraya da park etmez. Şimdi bunların sucuk depolarda sucuk var mı acaba? Var. İyi. Depolarda sadece ekmeğimiz eksik. O da yavaş yavaş geliyor ki bunlar ekmek istiyor mu? İstiyor. Sıkıntı. Ekmek durumu ne oldu peki şu anda? Üretim. Ee, yedi istiyor. Üretim adası ekmeği yedi üretiyor. Kafa kafaya şu anda. Sıkıntı yok. Kafa kafaya ama tabii geminin git gel mesafesi olduğu için abi şu anda ekmek bina e, gemisini bir bulayım bakayım. Ekmek gemisi. Aa bak gemi basmıştık biz, ne oldu? Gel bakayım şuraya. Gemi ne oldu abi, çıkmadı mı hala? Abi niye çıkmıyor bu gemi? İşçi yok o yüzden mi? Lan? Ornanöre miktarı neymiş ya? Ha iş, işçi Allah cezanı verecek yahu. Abi ben de diyorum gemi niye çıkmadı ya?
We are fine.
Bu Hornelero mu bu? Hornelero tamam. seksen sekiz. Birazcık upgrade yapayım ben. Şey, downgrade yapayım biraz. Acil lazım çünkü.
En ufak bir şeyde yine köylüye vurdun değil mi tırpanı?
Tabi tabi tabi. Gemi çıkmamış abi ya. Rum. Rum kaldı orada bak. Rum üretimimiz durdu, görüyor musun? Halk şimdi isyan edecek. Nerede benim biralarım diye. Ben ne yapıyordum ya? Heh, fuar. Ne durumdayız abi? Güzel. Başlattık sevgili dostlar. Hala malzeme istiyor olamazsın benden. Gerçekten hala malzeme mi istiyorsun benden? Öyle bir şey yok. Getirdim sana malzemelerini. Öyle bir şey yok abi. Neden başlamadı? Oğlum var işte malzemelerin. Dur, kamyonla mal mı taşıyacaklar? Ne yapacaklar?
Your ship has returned from its voyage.
Aynen abi. Kamyonla mal taşıyorlar. Şimdi sen
Ready for a challenge.
şuraya gel. Malzemeler geliyor. Biliyor musun? Tamam, bu malzemeler gelsin abi. yüzde yüz başlasın. Videoyu pause yapayım ben.
Harikanın arkasındaki belediye binası mı ne o?
Banka o. Harika, bitmek üzere bu arada. Dur. Hadi bit babacığım. Bit bakayım. Ne oldu?
Done.
Üçüncü aşama tamamlandı diyor. Sonuncu aşama ne acaba? Bu ne abi? Kaplama mı? bin beş yüz tane de şey istiyor bizden. Mühendis istiyor, esnaf istiyor. O kolay. Bunu üç bine çıkartacağız. O da kolay. Buradaki zor olan dalga kaplama.
yüz elli tane kaplamayı bulamayacağım mı ya?
I heard a whisper you took care of it.
Bas parayı al.
Kanka her yerden bulamayız ya. Çok uzun sürer bu iş.
Senin denizdeki denizdeki malzemeyi aldı herhalde gemi.
Getirdi onu ya.
Sağda ablamız çıktı yine.
Ne oldu abi bu şimdi?
I see another biscuit.
Kaplamayı normalde nereden üretiyoruz?
Kaplamayı büyük ihtimal e, yatırımcıları üç bin yapınca gelecek.
Me regulars could learn a thing or two from you.
Daha bunun beşinci aşaması var. beşinci aşaması ne acaba? Steam motor kolay.
I could use dry land.
Pencere kolay. Sadece kaplama. Kaplamayı Allah Allah. Nerede bu kaplama ya? Şuralara bakayım ben bir.
Just browsing.
Burada var mı kaplama? Şu anda yok. Burada var mı?
Anyone for croquet?
Yok. Burada var mı? Yok. Kaplama. Oyunu bir İngilizce yapayım da onun İngilizce adına bakayım ya.
Have pity. I cannot.
Every man will be avenged.
Wood Winner. Wood Winner diye bir şey görmedim ben abi bu şekilde.
Jing, a reverence.
Wood Winner'ı bakmak lazım internetten nasıl açılıyormuş. Ancak öyle. Şu anda aklıma gelen başka bir şey yok. Kanka burada bu arada bir tane ada yok biliyorsun değil mi? Bak bu ada benim sadece şey adası. Yaşam adası.
This business has put me all going swimmingly, but for
Ne
Member Club var burada.
this.
bir sürü üretim adası, yaşam adası, bilmem ne adası.
Ha bak burası üretim adası abi. Burada sadece
Bunda da diğerlerindeki gibi demir bir yerden, kömür bir yerden mi?
tam öyle değil. Şimdi bu adada e, demir var mesela.
We can be master and apprentice. Flaming Carruthers.
Abi bir tane Member Club istiyor bu bizden ya.
Yani Anno, Anno bin dört yüzden farkı ne şimdi bunun? Öyle sorayım.
bin sekiz yüz yılına ait kanka. Sadece tek farkı o.
Tek yıl mı yani adadaki düzen, saldırı,
Ship of the line reporting in.
Her şey bir.
ticaret,
bin dört yüzde kara askeri vardı galiba.
Just say the word.
Burada kara askeri yok kanka.
On our way.
şeyi işgali yıkımı nasıl yapıyoruz o zaman?
Kanka onu tam bilmiyorum yıkımı nasıl yapıyoruz. Belki de limanları ele geçirince alıyor olabiliriz ama ben mesela şu anda bu adayı alabilirim. Buradan ben bütün adanın hisselerini satın aldım, tamam mı? Bak hisselerde benim işaretim var. Ben bu adaların bütün hisselerini satın aldığım için bu adadan ben artı sekiz bin, sekiz bin, sekiz bin kazanıyorum.
Tamam.
sekiz kere bir, iki, üç, dört, beş, sekiz kere beş çarpı alıyorum ben parayı. Şuna basarsam da on iki milyon verip bu adayı komple alıyorum ama adadaki her şey siliniyor. Yani lav ediyorum adayı. Bomboş ada kalıyor. Alıp benim bu adayı büyütmem gerekiyor. Şöyle oluyor bak. Göstereyim onu da abi. Oyunu e, save'le. Tamamdır. Bak şimdi geldim abi. Aldım adayı. Bak. Ha, dokuz dakikası var.
Another player has had their island seized.
dokuz dakika beklememiz lazım. Bak gitti. Görüyor musun? Adayı komple aldım abi.
Take it. I'll still be there in one way or T'other.
Aa, tertemiz. Yeni plan yeni şans ha.
Before you expand again, remember.
Liman da benim limanım.
Better not to keep all the eggs in one basket.
Bütün, bütün şey yediye düştü kadının şeyi. Ama gelirim de kırk dört K'ya düştü mesela bak. Biraz önce yüz yirmi K gelirim vardı. Adadan, hani adadan hisse aldım ya, o daha karlı. Bu adaya da aynı şekilde gel.
Ya iyi, iyice sağlama bağlayınca yapacaksın o zaman onu.
Evet tabi tabi yerleşim yapmam lazım. O yüzden şu anda bunu böyle kullanmıyorum ben. Almıyorum, satın almıyorum. Savaşarak belki de şunu yıkınca adam bu adayı terk ediyor olabilir, emin değilim ama bunu yıkmak da mesela şu anda zor.
Oh, don't startle me like that.
Adamın bak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane şeyi var burada.
Look at that.
Dalgası var. Topu var. Toplar yıkmak kolay değil. Yani üç beş gemiyle olacak iş değil yani bu topları yıkmak.
Ya bir topa iki gemi mi gidiyordu? Nasıl gidiyordu?
Daha fazla gidiyor kanka. Ya bir versus birde zaten kesinlikle kaybın çok. Ancak mesela dört gemi birden getireceksin buraya. dördünü birden ateş ettireceksin. Bunu ne kadar hızlı yıkarsan o kadar avantajın var. Ben mesela şuraya girdim kanka. Buraya ben dört gemiyle mi beş gemiyle mi ne girdim? Burası Korsan Adası. Daha şunu yıkamadım abi dört gemiyle ben.
I told you to stay
Ha, bunu yık
Giriş ya.
away.
Ha, bunu yıktım ama çok zor yıktım ben bunu.
Or do you need your ears opening?
Sonra dedim ki çık. Mesela bu bir tanesini ateş ediyor.
A marriage of earth and heaven.
Arkadan şu ateş ediyor mesela. Menzile girene. Başka var mı bilmiyorum. Ee, canı azalanı geri çektim. Canı azalanı geri çektim. Canı azalanı geri çektim. Ve zar zor bunu indirdim. Ve bütün gemilerim canı dipti.
You would exploit?
O yüzden vazgeçtim. O Battle Cruiser'dan en az bir yirmi yirmi beş tane yapıp oraya sokmak lazım.
Ship under attack.
Gemiyi de öyle pataküte pataküte basamıyorsun abi. Onu da bir... Aa, ne oluyor buna?
Ship under attack.
Aa şeyiz ya.
Armor holding, Admiral.
Dur. Kim savaş açtı bize?
Ship under attack.
Pembe pembe. Pembeye savaş açtığımız için. Bak görüyor musun? Gemiyi mahvettiler abi şurası.
Ship under attack.
Bir an korktum ya.
Adayı
Bak nereye kadar ateş ediyor bak görüyor musun?
adayı atlayıp
Nereye kadar?
Will you learn now not to cross?
yatıracak mı gemiyi?
Yatırır o gemiyi. Da ben şey oyunu sevledim ya. Devam etmeyeceğim zaten bu şekilde.
Ha,
Bak burada bir tane daha var.
A ship was destroyed.
yatıramadı lan.
Yatıracak yatıracak burada da var.
Oo, o yanda da var.
İçindeki bütün malzemeler.
Bir tane de sen atsaydın.
Ha?
Bir tane de sen atsaydın görseydik.
A ship was destroyed.
Kanka sen Barbaros'u biliyor musun Barbaros'u?
More than ready.
Hayrettir mi?
Barbaros. Bak bak Barbaros'u göstereyim sana. Nerede Barbaros'um benim? Ey Barbaros. Aha da burada bak bak bak.
New orders?
Bu ada bizim düşmanımız şu anda, tamam mı? Gel bakayım.
Barbaros. Neler varmış abi bunda?
On our way.
Damage Sailing Ship yüzde otuz. Steam Ship yüzde on.
Ship under attack.
Moving Speed. Tamam, bunda çok fazla bir şey yokmuş da.
Time the rigging.
Ötekinde çok fazla vardı.
Ship under attack.
Bak şeye ateş etmiyor mesela. Adaya ateş etmiyor. Şu anda düşmanız bunlarla.
More than ready.
Ship under attack.
Ateş etmiyor bak. Yürü yürü buraya yürü, çevirme. Ta oradan buraya atıyor ya. İnsafsız ya.
Ship under attack.
Steersman.
Bak şimdi bak Barbaros'a bak.
Ship was destroyed.
Yardırıyor Barbaros. Güzel atıyor.
Saçaklı atıyor. Yarısı tutmuyor ya.
Tutuyor tutuyor. Onlar tutmuyormuş gibi gözüküyor da. Tutuyor. Öteki Barbaros nerede? Bir tane daha Barbaros mu olacak benim?
New orders. Set sail.
Başka Barbaros var mı? Yok.
Ship under attack.
Bunu şu anda üzerinde itemlar olduğu için az damage alıyor.
Attention for the Admiral.
Yoksa daha fazla alırdı.
A ship was destroyed.
Bu ne? Bu ne abi?
A ship was destroyed.
Anlamadım. Beyaz bayrak verebilir mi demek istiyor? Ha, öyle bir şey mi bu? Bak beyaz bayrak diye bir dalga var orada. Herhalde teslim oluyorlar kanka. Barbaroslar nerede? Gelmedi hala. Bu ateş ediyor mu? Etmiyor. Bunun şeyindeyiz galiba. Dışındayız galiba.
My defenses may be a mite hard.
Bu nasıl ateş etmiyor?
Önünde galiba kayam var.
Galiba bu ateş etmiyor şu anda. Bu dürbüncü mü lan sadece? Yo, aynısı.
Önünde kaya var herhalde onun.
Galiba.
Az ileri çıkarsan başlayacak taramaya.
Öteki Barbaroslar gelsin de.
More than ready.
Oh, it's all right. I'm insured.
Bunu yıktık. Bak biraz azaldı, görüyor musun? Peki şu adaya gidersem. Bak bu adada full. Bu adanın diz çöktürmek için böyle bir dalgası var. Ha iyi, damage yemeden buradan vuruyoruz kanka.
New orders?
Güzel oldu bu.
Aynen iyiymiş. Buk buldum buk.
<laughs> Vallahi. Ayaküstü bu bulduk. Hızlandırayım biraz.
Attention for the Admiral.
Tam şuraya gel.
Resume the attack, or your siege will end.
Climb the rigging.
Tam şuraya gel.
Ship under attack.
Ateş etmeye başladı. Hareket etti.
Attention for the Admiral.
Ateş et.
Değil, arkadan geliyor ateş. O etmiyor.
New orders?
Lan nereye ateş ediyorsun? Bak bunu ateş et diyorum. Ha yıkılmış o, pardon.
Ship under attack.
Uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan. Uzaklaş.
We're not sunk yet.
Gerçi ölecek o ya her türlü. Gel şuraya bakayım.
Ölmez o ölmez, yırtarım.
Fleet on point.
Öldü öldü o.
A ship was destroyed.
Kurtar, kurtaramaz. Bunu ateş edin.
Onun itemları düşmüyor mu? Alamıyor mu?
Alacağız da bunlar da ölecek kanka, dayanamazlar ya.
They're asking for the cutlass.
Diyorum ya çok zor bunları indirmek. Dayanamazlar.
Ship under attack. A ship was destroyed.
Bitti bu kadar. İki tane şey indirdik. Üç tane gemiyle. O da bir tanesi bug'da kaldığı için. Buraya çok gemiyle gelmek lazım.
A ship was destroyed.
Öbür tarafta ne oluyor abi?
Ship of the line reporting in.
Ee, buradaki adasını zaten aldık. Burada var. Buradan geçerken bütün ticaret gemilerini bombalıyor bu lanet.
Couldn't have turned out any better.
Neyse bu kadar yeter abi. yirmi üç dakika olmuş. Dünya fuarı için devam edeceğiz ilerleyen zamanlarda.
A competitor's island withstood an attack.
Ne diyor? Bir şey oldu diyor. Bir şey engelledi diyor.
Your harbor is under attack.
Hangi ada? Buraya bir şey yapamaz ya.
Buradan canlı yayından Serkoç'a seslenmek istiyorum.
Dur bir dakika, seslenme.
You are right to be cautious.
Şimdi sonraki bölümde dostlar bu kaplamayı nasıl bulacağımızı bilmiyorum. Bunu çözeceğiz abi. Wikipedia'ya bakacağız.
Ship under attack.
Anno bin sekiz yüz Wikipedia'ya bakacağız. Oyunu pause yapayım da. Yani pause yapınca da göstermiyor hiçbir şey ya. Bunu Wikipedia'dan bulacağım ben ne olduğunu. Ee, nereden temin edilmesi gerekiyorsa gideceğiz.
Resume the attack, or your siege will end.
Temin edeceğiz bunu. Bu video birazcık kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Saat de geç oldu zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.
The truest work of art is